Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İyi Parti Bursa Milletvekilimiz Sayın Hasan Toktaş'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çok saygıdeğer protokol, değerli hemşehrilerim, Kafkas camiasının muhterem mensupları, öncelikle her biriniz Kafkas camiasının tertip etmiş olduğu bu yemekli geceye hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben özellikle saymadım. İşte aramızda başta Sayın Milletvekilimiz, geçmiş dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız, muhtarlarımız, İnegöl'deki esnaf odalarımızın çok saygıdeğer başkanları, sivil toplum kuruluşlarının başkanları, yani İnegöl'ün nesi varsa adeta burada. Tüm siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve yöneticileri hepsi burada. Buradan ben şunu anlıyorum aslında. Kıymetli başkanlarım, Sayın Demirtaş, Sayın Şentürk ve Sayın Sedat Yavuz kardeşim konuşurken hani bir yöreyi aslında elbet temsil ediyor ama sadece o yöre için değiliz dediler. Ben şunu ifade etmek isterim. Kafkas Camiası, Kafkas Spor Kulübü İnegöl'ün birleştirici güçlerinden bir tanesidir. Kendilerini tebrik ediyorum. Birçok etkinliğe katılıyoruz. Bu kadar farklı kesimin bir araya toparlanabildiği nadir etkinliklerden bir tanesinde olmaktan dolayı da gerçekten mutluyum. Burada Kafkasspor'u da yakından takip ediyorum. Evet, 38 puanla şu anda lider. Sedat kardeşim ve heyeti gerçekten çok ciddi çabalar sarf ediyorlar. Sayın Başkanım, bize de ne düşerse her zaman yanınızda olduğumuzu buradan açık ve net bir dille ifade etmek istiyorum. Osman Şentürk Başkanımın yapmış olduğu çalışmaları da yakından takip ediyorum. Takip mi bırakın, methediliyor, anlatılıyor. Çok güzel, çok organize. Hani sağ elin verdiğini sol el duymayacak buyurulmuş ya, aynı ona uygun bir şekilde bu çalışmaları yapıyor olmasından da gerçekten ben mutluluk duyuyorum. Bu konuda da Sayın Başkanım bizlere ne düşerse sonuna kadar yanınızda olduğumuzu belirtiyor. Her birinizi ayrı ayrı selamlıyorum.
Siz, evet ben bir Bursa milletvekiliyim ama ben İnegöl'ün evladıyım. Ben İnegöl sayesinde Bursa milletvekili olduğumun bilincindeyim. Burada bulunan herkes, hangi siyasi partiye, hangi görüşe mensup olursa olsun, Ankara'da büyüklerimin bir kardeşi, küçüklerimin bir ağabeyi olduğunu asla unutmayın. Ankara'da bir adresiniz var. Hanginizin hangi konuda işi olursa, elimden ne gelirse sonuna kadar yapacağımın bilincinde olmanızı istirham ediyor. Her birinize saygı ve sevgi sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.